Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. <clears throat> Geç bir vakit oldu. Yine de e, videoyu açmak istedim. Eşimin halasını kaybettik dün. Bugün cenazemiz vardı işte. E, yarın da kargom var arkadaşlar. Onun için koştur koştur eve geldim. Geç de olsa bu videoyu çekeceğim diye. Ee, öncesinde istediklerine baktım ben. Hepsine e, zarar vermemek için köklerinden çıkarttım. Neler koyacağız? Hep beraber şimdi bakalım. Bu Tutubans variegata. Tutubans istedi benden. Çok, nasıl diyeyim, ağır büyüyen bir bitki. Bakın arkadaşlar. İkisi bir yapraktan çıkma. Yanındaki albino. Bu da variegata olacaktır. Öyle umuyorum. Yani muhakkak olacaktır. Bakın variegata olduğu için e, çok ağır büyüyor. Yanındaki gayet büyümüş. Şöyle sepetimi hazırladım. Ee, başka ne vardı? Evet, Paraguayense vardı arkadaşlar. Şöyle bir Paraguayense koyuyorum. Başka suyon istemişti. Suyunu da çek çıkarttım. Şöyle susuzluktan bu sulandığında daha açılacaktır yaprakları. Daha büyük olacaktır. Ve diğer istediği de şu pink gözyaşı arkadaşlar. Bu pink gözyaşında nasıl çıkartalım? Çıkartmayalım onları. Dibinde de yavrular var. Hani tek elle müdahale ettim. Rahatsızlık vermek istemiyorum ona. Onu videoyu kapattıktan sonra ben kendim çıkartırım. Bir de böyle hmm, variegata grapta istedi. Bir de eyvah, Pikroz istedi arkadaşlar. Pikroz vereceğim. Bunu çıkartmayı unutmuşum. Ama kolayca geldi. Şöyle.
Şöyle. Bu da susuz. Suyunu aldıktan sonra e, gayet güzelleşecek. Bir de arkadaşlar e, trompet istedi. Trompetim e, arka cam, cam önünde. Yatak odasının cam önünde. Şimdi oraya çıkalım. Evet. Buraya da çıktım. Aşkın gözyaşını söktüm arkadaşlar. Şöyle gözyaşları dökülecektir. Ama inşallah çok zarar görmeden gider. Gözyaşları dökülsün arkadaşlar. Yani kutuya dökülecektir. Onlardan da e, yavrular inşallah. Bakın kökler o kadar kuru ki hemen çıktı. Bu da trompetta. Şöyle. Ay. Şöyle bir trompetta. Daha kabarcıkları çıkmamış ama çıkacaktır. Bundan sonraki yapraklar da çıkar umarım. Şöyle koyalım. Ee, bir de Vera Higgins istemişti benden. Ee, Vera Higgins'lerin çeliklerini aldım. Hep kafalarını kestim. Burada göremezsem eğer yine o kestiğim çeliklerden bir tanesini vereceğim arkadaşlar. Şurada bir tane sanki gördüm köklü ama çıkarabilecek miyim? Yok. Minik. Minik arkadaşlar. Şu. Bu da Vera Higgins ama o da minik. O da bana kalsın. Başka Vera Higgins kalmamış arkadaşlar. Şurada birkaç tane var ama onların e, köklü. Onlar bana kalsın küçük. Ben bir tane büyük çelik e, diğer saksılarımdan veririm. Buraya çıkmışken bakalım mı buraya da? Ne durumda kızlar? Sulamadım arkadaşlar. Şu Ağustos bitesiye kadar da sulamayacağım. Ee, zaten buruştular. Sularını iyice çektiler. Çektikleri kadar. Ama nemden ötürü e, aslında suluyordum ben. Ki sulanması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü bu bakın bu yaprak ne kadar sularsanız sulayın suyunu çekmiş, asla e, suyu tekrar o yaprak depolayıp da e, kendine gelemiyor. Şimdi e, ondan suyunu kullanıyor. Daha sonrasında da o yapraklarını atıyor ve bitkimiz küçülüyor. Ve e, susuzluk durumları daha da devam ederse kökler kuruyor arkadaşlar. Bu sefer de bitkiyi kaybediyoruz. Ben bu kadar susuz kalmalarına e, Razı değilim aslında. Ama bu aralar hem işlerim çok yoğun hem de e, nasıl diyeyim, nem oranı çok yüksek bugünlerde arkadaşlar. Nem oranından korktuğum için normalde Karabük'te bu düzeyde e, nem olmaz arkadaşlar. Ama bu sene böyle. Yani çok nem var. Ondan ötürü başka ne koyabilirim diye düşünüyorum bir taraftan da arkadaşlar. Oğlumun sesi de geliyor arkadan. Acaba letizyası var mı? Letizya koyalım mı? Şuradan letizya çıkarayım. Şöyle, evet çıktı. Susuz olduğu için çok kolay çıktı. Şöyle de bir letizya koyalım. Umarım yoktur. İnşallah yoktur. Mutlu eder yani. Gerçi olan türler de mutlu ediyor bizi ama yeni olsun yeter ki. Evet. Şimdi tekrar diğer balkona geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direkt buraya geldim. Ee, şu bakalım. Yok, köklenmemiş arkadaşlar ama bugün yarın köklenir. Kökte hiç sıkıntı yaşamıyor bu kız. Derdi olmuyor köklenmeyle. Şöyle bir kargosu oldu. Şöyle. Şöyle de göstereyim. Karanlıktan ötürü e, tam renkleri göremiyorsunuz. Ne yapalım? Bugün de böyle oldu. Karanlık çöktü. Ee, şuradan da nereye koysam? Şuraya koyayım. Düşme olur mu? Şuradan da kamfri koymak istiyorum arkadaşlar. Oldukça fazla kamfrim var. Köklenmişlerden. Kök atmış ama gidesiye kurur o. Kurumuş bile kökler. Neyse. Artık koyacağım bir tanesini. Bu da çiçek mi açıyor? Ne yapıyor? Anlayamadım ki. Bir saniye arkadaşlar. Çiçek açacak sanırım. O çiçek sapını göndermeyelim. Yormayalım kimseyi. Şunu koyacağım arkadaşlar. Şunu şöyle koyacağım. Çok minik bir hediye oldu ama bu çok çabuk büyüyor ve çok güzelleşiyor. Şu kızım o. Kamp ateşi, Comfrey. Bu hale gelmesi dört beş ayını alıyor anca.
Böyle güzel kızları olur onun da inşallah. Şunu göstereceğim arkadaşlar size. Ee, sevda ağacı çiçek açtı. Rozetim gitti. Çiçeğini gördüm. Çok hoşuma gitti, papatya gibi. Aslında bunu buradan keseyim de daha fazla yorulmasın. <clears throat> Başka şundan kimseye koymadım daha. Çünkü bu bana hediye gelmişti ve e, çok yok. Çok da seviyorum saksı işlerinde. Şöyle şundan da koyalım arkadaşlar. Saksısını güzelleştirsin. Şöyle bir aranjman yaparsa bu gidenlerle çok güzel bir aranjman olur. Çok karanlık, karanlık çöktü artık. Şöyle göstereyim. Işık eneği burada. Şöyle koyduklarımız, kızlarımız bunlar. Umarım huzur, mutluluk getirir gittiği yere. Arkadaşım da mutlu mesut büyütür saksılarını, çoğaltır. Evet arkadaşlar, çok başım ağrıyor. Videoyu kısa tutacağım. Zaten karanlıkta hiçbir şey anlaşılmıyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.